Merhaba arkadaşlar, ben Big Book kanalındayım. Bugün sizlerle beraber Pro League Soccer oynuyoruz. Video geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimlerden tümüne basarsanız çok sevinirim. Ayrıca de like atarsanız daha da sevinirim. Bu video tam tamına 5 like gelsin. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Pro League Soccer'da kulüp modunu oynayacağız. Kulüp modundan hemen buradan Türkiye'yi bulalım. Evet, Türkiye ikinci ve birinciyi yapamıyormuşuz. Evet, Türkiye 3. liginden başlayalım bakalım. Evet, bakalım hangi takımlar var. Bu arada arkadaşlar burada bütün takımlar var. Ancak farklı isimlerle var. Mesela Beşiktaş Eagles, Fenerbahçe Kadıköy, sonra Galatasaray, Galatasaray Lions diye. Ben arkadaşlar Kadıköy'ü seçiyorum. Ve böyle ligimiz oluyor. Sarıyer, Menemen, Manisa, Kocaeli, Eskişehir, Erzincan, Düzyurt, Çorum, Akhisar diye. İlk maçımız Manisa ile olacak. Evet, maçımıza başlayalım. Burada arkadaşlar seçtiğiniz takımlar hep en aşağıda oluyor. Fenerbahçe olarak biz başladık. Ferdi dakika başlatalım. Thiago derken Duarte, Edgar. Arkadaşlar oynamamı istediğiniz mobil oyunlar varsa yazabilirsiniz. Onun dışında eğlenceli bir biçimde PES 2013'te belki gelebilir. Çünkü tam ben klavye oynadığım için ve kontrolleri daha tam kavrayamadığım için. Evet, şöyle gökkuşağımızı da yapalım derken Ruan, Diego ve bak gol. Ben bu direklerden ne çekiyorum ya? Tamam, şöyle pasımızı verelim. Bak gol geliyor. Gol, gol, seyret. Bak. Arkadaşlar bu arada şey videosu yapmayı düşünüyorum. Mobilden oynanabilecek eğlenceli oyunlar diye. Çok güzel oyunlar var. Mesela o videoyu eğer çekmemi isterseniz eğer yazabilirsiniz yorumlar kısmına. Evet, Niera, Thiago. Benim bu oyunu sevdiğim özelliklerden birisi e-futbol gibi böyle karman çorman hareketler yok. Böyle bin bir türlü tuşa basıp ileri geri yapıp yani çalım atmıyoruz. Böyle basit yukarı aşağı sağa sola diye. Derbi falan isterseniz bu oyun içerisinden yapabilirim. Mesela El Clasico'dur falandır. Onları yapmamı isterseniz eğer yapabilirim. Evet.
Ben evet şöyle Nia ve Joe. Evet Nelson. <clears throat> Nelson ve nasıl ya? Sen Nelson. Ve 38'de kalemizde golü görüyoruz. Arkadaşlar e-futbol, FIFA Mobil falan o tarz oyunlarda isterseniz eğer yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Onları çekerim. Evet, Thiago olmadı. Başaramadık abi. Ferdi bir tık daha sert vurmam lazım. Bir tık. Şöyle Thiago ve top dışarıda. Mesaj geliyor ya. Ve oyunun en sevmediğim şey reklamlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Az önceki reklamdan sonra böyle devre aralarında falan reklam girebiliyor. Ondan dolayı interneti kapatırsanız daha iyi olur sizin için. Oyunda internetsiz bu arada söyleyeyim. Ama oyunda şöyle bir olay var. Az önce yaptığım hareketi yaparsanız işte o yukarıya doğru kaydırma gökkuşağı değil. Rakibe karşı yaparsanız her türlü topu kaptırırsınız. Ama rakip size kayıyorsa işe yarar. Kaydığı zaman yaparsanız o hareketi bir anlamı olur. Ara pas verince falan çoğunlukla karşı takıma geçiyor toplar. Ondan dolayı bir sorun var. Yoksa çok güzel akıcı. Beğendiğim bir oyun. Gol attık şimdi. Şöyle. Mesela 3 tane arda arda adam ben böyle gökkuşağı yapa yapa geçmiştim. 3 kere arda arda ve 3. golümüz geliyor. Şu an ligde birinciyiz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.